Yerden kalkmayacak, destek göstermeyeceğiz.
Ay, ay bu kuralları sen bebekken biliyordun zaten. Merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım. 1, 2, 1.
Elime destek nasıl?
SLM, CLM.
Elimi
Sen de yat. Sen de onun gibi yat. Aynı oldun. Geç Ayşe çapraz dur. Git bak ha. Git git ileri git.
Ben nasıl durayım?
Bak şu çapraza bak çapraza. Ayşe ha.
Nasıl, böyle mi?
Git biraz daha o da.
Ben
Git geriye. Git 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 git. O da senin gibi yatsın.
Oo, gel gelsene.
Bırak elini.
Elime ne yapayım?
Abi çok çok
Gel ya.
Ben nasıl? Ben bu çaprazım.
sıkıntılı insan.
Ya bir dur hadi.
Ya yavrum hadi yap ya. <laughs> Bu kadar basit.
SLM, CLM'ler.
Lan kameraya bir şey oldu.
1, 2, 3.
Dur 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 dur.
1, 2, 3, go.
Hadi.
Oha! Vallahi güçlü deviremiyorum. Bir dakika. Güçlü. Çürümüşüm. Dayanacağım. Daha. Ya güçlü mü?
Kaybettin Ayşenur. Ayşenur ilk yenilgini aldın.
Evet. Kasını göster kız.
Göster.
Gösteremem.
Göster.
Kasını göster. Ayşenur var ha.
Varmış.
Seninki kadar olmasa da. Gel ikiniz de gösterin şimdi sizi post alalım.
Son göster. Ay sen benden büyüksün.
Gel.
Erkeksin.
Gel.
12 daha aşağı.
Ayşenur bu tarafa göstereceksin Ayşenur.
Nasıl sıkacağız? Göster. Böyle tutmamıza gerek var mı?
Ya yan yana gelin Allah rızası için ya. Elif sen ne kadar sıkıntılı bir kız çıktın ya. Hadi ya. Böyle böyle bana nasıl göstereceksin?
Bak getir bileğini.
Sus ya. Üf.
Bu böyle. Heh.
Sık.
Sık.
Ha, sen de sık Ayşenur. Yan yana gelin.